Saygıdeğer Genel Başkanım, değerli hazurun, Demokrat Parti Aydın İl Kongresi'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Demokrat Parti 7 Ocak 1946 yılında Galip Hoca, Celal Bayar ve Aydın'ın Yiğit Efesi, delikanlısı Adnan Menderes ve arkadaşları tarafından Türk siyasi hayatına girdiği günden bu tarafa tam 76 yıl geçti. Bu 76 yıl boyunca birçok badireler atlattı. Darbelere maruz kaldı. Baskılara maruz bırakıldı. Ama buna rağmen Kırat sevdalıları bugün olduğu gibi, bu salonu doldurduğu gibi Türkiye'nin her yerinde Kırat'a olan muhabbeti, bağlılığını ve inancını hiç terk etmedi. Bundan dolayı Kırat aşkıyla dolu olanları saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Bugün de Kırat'ın genç süvarisi Gültekin Uysal'ın genel başkanlığında Anadolu'yu karış karış gezerek seçimlere gidilen bu dönemde Demokrat Parti olarak bize yüklenen misyonun ne olduğunun idrakinde olarak, yani Cumhuriyete sahip çıkmak için, demokrasiye sahip çıkmak için, adalete ve hukuka sahip çıkmak için 20 yıldır Moğol istilasından daha büyük bir istilayla soygun, vurgun düzenini kuranları yıkmak için yollara çıktık. 20 yıldır bir iktidar kanımızı emdi. Çocuklarımızın geleceğini, torunlarımızın geleceğini sattı. Cumhuriyete adeta revanşist bir yaklaşımla kin ve nefretle bakıyor. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının kurduğu bu devlete adeta hanı yağma gözüyle bakıyorlar. Domuzdan ne kıl koparırsak kârdır anlayışıyla kocalarının şirketinden bakanlıkları soymaktan imtina etmiyorlar. 17-25 Aralık'ta 700 bin dolar saati rüşvet diye alacak hırsızları var.
İşte böylesi bir dönemde demokratlar olarak diyoruz ki, dün dediğimiz gibi bugün yine diyoruz ki Sayın Genel Başkanımızın liderliğinde yeter söz milletindir diyoruz. Yeter söz milletindir. Bunların millet diye bir derdi yok. Millet diye bir derdi olan bir cumhurbaşkanı bu ülkenin insanlarına illet, zillet, FETÖ'cü, hain diye hakaret eder, böler mi? Millet diye derdi olan bir cumhurbaşkanı, 85 milyonun cumhurbaşkanı olan bir adam, kanlı katil Sisi'yle el sıkışır, birbirlerinin gözlerine bakarken, aşk cümbüşleri okunurken, kanlı katil Esad'la görüşmeyi bile kabul ederken, şerefsiz dediği Birleşik Arap Emirlikleri'ne kucak açarken, kanlı katil dediği Arabistan kralını kırmızı halıyla karşılarken, terörist dediği Herzog'u, İsrail Devlet Başkanı'nı turuncu halılarla karşılarken ve sonra dönüp de siyasette kin, nefret olmaz, ezeli düşmanlık olmaz diye bunu yapıyorum diyen bir cumhurbaşkanı, bu ülkenin ana muhalefet partisinin genel başkanına şerefsiz, alçak, namussuz diyorsa bu cumhurbaşkanı en hafif tabiriyle ayıp ediyor. Bu nasıl bir kin? Bu nasıl bir nefret? İşte böyle bir nefrete karşı birlik ve beraberlik dönemini yaşıyoruz. Fitne sokuyorlar aramıza. Ayrılık tohumları ektirmeye çalışıyorlar. Altılı masa dağılsın istiyorlar. Bu masayı dağıtalım diyorlar. Bu oyuna gelmeyeceğiz. Bu masanın arkasında yedincisi var. Adı HDP diyorlar. Masanın altında arıyorlar, masanın üstünde arıyorlar. En son bakıyorsunuz ki masa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde adaletsiz Bekir Bozdağ ile beraber maklube yiyerek kuruluyor ve aynı masada oturuyorlar. Ama yetmiyor, utanmadan yine bu masaya terörist muamelesi yapıyorlar. Selahattin Demirtaş'a terörist diyorlar. 6 yıldır hapiste yatırdıkları Demirtaş'ı özel bir helikopterle Çorlu Havalanı'na, Çorlu Havalanı'ndan jetle Diyarbakır'a babasını görmeye götürüyorlar. Ve sonra yandaş tetikçiler diyor ki ne var efendim bunda diyor. Bu bir insanlık diyor. Hadi oradan lan. Sizin insanlığınız olsaydı Kaşif Kozanoğlu intihar etmez ölmezdi. Ali Tatar intihar etmezdi.
Sizde insanlık ne arıyor be? Siz insan olsanız Alevi dedelerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapısında omurgalarını mı kırardınız? Siz insan olsanız öğretmenleri, hak arayan öğretmenleri coplayıp biber gazı mı sıkardınız? Siz insan olsaydınız daha gencecik çocukları sizin aleyhinize yazdı diye hapse mi atardınız? Siz insan olsanız hukuku ayaklar altına mı alırdınız? İnsanlık kim, siz kim? İşte böylesine insanlıktan kopmuş bir hareket bu altılı masaya aynı anda hem PKK'lı diyor hem FETÖ'cü diyor. Temel Karamollaoğlu'ndan FETÖ'cü olur mu ya? Gültekin Uysal'dan PKK'lı olur mu? Kemal Kılıçdaroğlu'ndan, Ahmet Davutoğlu'ndan, Ali Babacan'dan PKK'lı olur mu? Hele ablamdan hiç olmaz PKK'lı, uyum sağlamıyor. Ama hepsine PKK'lı diyor ve bunlar altılı masada bir araya geldiler diyor. Recep Tayyip Erdoğan'a bir kere daha Efeler diyarından sesleniyoruz. Altılı masanın arkasında yanında biri var, doğrudur Recep Tayyip Erdoğan. Altılı masanın yanında sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk var. Ama sen onu bilemezsin. Sen Atatürk'ten korkarsın. Sen Atatürk'ten tırsarsın. Sen Atatürk'ün adını duyduğunda zaten masanın altına kaçarsın. Çünkü senin Atatürk düşmanlığın öylesine içine sinmiş ki bir camide bir imam Mustafa Kemal Atatürk'e senin önünde zalim ve kafir diyor da sesin çıkmıyor. Nasıl bir kin bu ya? Nasıl bir nefret? O Atatürk ki arkadaşlarıyla birlikte 26 Ağustos sabahı Kocatepe'de Ya Rabbi, Ya Rabbi, sisleri yaratan Ya Rabbi, bu sisleri kaldır. Türkler olarak biz seni severiz. Türk milletini mahcup etme. Bizleri mahcup etme Ya Rabbi. Yunan'a karşı başlattığımız bu taarruzda sen bizimle bir ol Ya Rabbi diyerek ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri diyen bir adamdan ne istiyorsunuz ya? Nasıl bir kininiz var? Nasıl bir nefretiniz var? Cumhuriyeti sevmek kafirliktir diyor bir hoca denen. Cumhuriyeti diyor seven kafirdir diyor. Atatürk'ü sevmek kafirliktir diyor. Oğlum sen inandığını söylediğin dini bile okumamışsın yavşak.
Okusaydın Allah Resulü'nün bir insan inandığını söylüyorsa sadece inandığından dolayı ona kafir diyemezsiniz. Dediğiniz takdirde bu iki taraflı keskin kılıç gibidir, size dönebilir emrinden haberdar olur ve Cumhuriyeti 23 Nisan 1920'de Cuma namazının akabinde dualarla açan Mustafa Kemal Atatürk'e kafir diyemezdiniz. Siz bu kadar yoldan çıktınız. Her şeye bir kılıf var. Memleket battı diyoruz. Gençler işsiz, uyuşturucuya battı diyoruz. Ülke soyuluyor diyoruz. Ama devletin bekası ne olacak diyor. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük yağma hareketiyle, hırsızlıkla karşı karşıya diyoruz. Siz diyor HDP ile mi berabersiniz? Oğlum HDP yasal parti diyen sizsiniz lan. HDP anayasal parti diyen sizsiniz ya. HDP'yi kapatmayan da sizsiniz ya. HDP ile görüşen de sizsiniz ya. Görüşün, görüşme demiyoruz. Görüşüyorsunuz da. Ya siz görüşürken problem yok. Sayın Genel Başkanımın her zaman söylediği güzel bir söz var. Hakkını helal etsin, alıyorum onu. PKK ile görüşme imtiyazı da Recep Tayyip Erdoğan'da, PKK'ya terörist deme hakkı da Recep Tayyip Erdoğan'da. HDP'ye terörist diyen de Recep Tayyip Erdoğan, HDP ile görüşen de Recep Tayyip Erdoğan. Başkası selam verirse hesap verir Recep Tayyip Erdoğan'a. Bakın, Recep Tayyip Erdoğan ve yanındakiler son zamanlarda çıldırdılar. Ağızları bozuldu. Ağızlarının bozukluğu nereden geliyor? Beyinleri de bozuldu, artık çalışmıyor. Çünkü strese girdiler. Adam İçişleri Bakanı olmuş, güvenliğimizi teslim etmişiz, canımızı teslim etmişiz, malımızı teslim etmişiz. Mecliste diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu'na şerefsiz diyor. Bir partinin genel başkanına, milyonlarca oy almış bir partinin genel başkanına, bir babaya, bir insana İçişleri Bakanı şerefsiz diyor. Lan Süleyman, bu nasıl bir üslup Süleyman? Yakışıyor mu sana? Sen önüne gelene hakaret ediyorsun, önüne gelene saldırıyor, küfrediyorsun ve sanıyor musun ki senden korkacağız? Süleyman, senden korkan senin gibi olsun, geri adım atan namert olsun.
Yetmiyor, şimdi Recep Bey başladı. Daha bu günleriniz diyor, iyi günleriniz diyor. Ne yapacaksın Recep abi? Bacağımızı mı kıracaksın? Hapse mi atacaksın? Ne yapacaksın Recep abi? Bizi saraya mı koymayacaksın? Saraya mı sokmayacaksın? Saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde şehit Hüseyin olmayı tercih ettik biz. Bu nasıl bir tehdit dili Recep abi ya? Ya bize bağırdığın kadar Sisi'ye bağırmadın. Bize bağırdığın kadar Esed'e bağırmadın. Bize bağırdığın kadar Herzog'a bağırmadın. Ya yatıyor kalkıyor bize bağırıyor. Bir de diyor ki bunlar diyor delikanlıysa diyor, sıkıysa diyor Cumhurbaşkanını çıkarsınlar. Ya sıkıysa diyor, az Cumhurbaşkanına bakın ya. Hani benim ağzım bozuktur da, genel başkan da genelde dert yanar benden. Abi bununki benden bozuk ya. Bununki benden bozuk ya. Ya bir cumhurbaşkanı mecliste ne idüğü belirsiz olanlar var der mi ya? Ne idüğü belirsiz olanlar var diyor. Abi idük ne lan? Madem idüğü belirsiz olanlar var da bunları niye meclis başkan vekili yaptın? Niye bunlara mecliste maaş ödüyor? Abi Demokrat Parti'de genel başkanla biz son zamanlarda Leyla Hava'da gördük, cebimizden geziyoruz bütün Anadolu'yu. Ne üdüğü belirsiz dediği partiye 480 milyon veriyorsun. Hiç mi utanman yok be? Bu milletin parasını o partiye veriyorsun. Ama sonra çıkıp ne ödüğü belli olmayanlar var. Şimdi de çıkmışlar, efendim diyorlar, 6 masa diyorlar, 8 defa toplandı, şimdi 9.sunu toplanacaklar. Hala bir cumhurbaşkanı belirleyemediler. Yakışıksız tipler var böyle televizyonda. Troller böyle, gazeteci falan değil ha onlar. Troll, tetikçi. Hala diyorlar bir cumhurbaşkanı belirleyemediyiz. Soruyorlar size, Cumhurbaşkanı adayı kim diyorlar değil mi? Sana ne lan? Sana ne? Söylemiyoruz lan. Söylemeyeceğiz lan. Çatla patla lan, söylemiyoruz. Şimdi bize Cumhurbaşkanı adayı soranlara, gençler pek hatırlamaz ama ben yaşlı kısımdan olayım başkanım, hangisinden?
Benim gibi orta yaştakiler iyi hatırlar. 2002 yılında bu AKP seçime giderken Recep Tayyip Erdoğan vekil adayı değildi. Millet soruyordu, başbakanınız kim diyorlardı. Bakalım seçim bitsin hallederiz. Yahu siz seçime giderken başbakan adayı bulamadınız. Başbakan adaysız seçime gittiniz. Şimdi çıkmışlar, sizin aday kim? Bakın oyuna gelmeyin. Niye soruyorlar biliyor musunuz? Adayı açıklatalım da, hayır yıpratmak değil. Adayı yıpranacak ne olur? Yıpranacak adamı adayı yapacak kadar salak mıyız biz ya? Dertleri ne biliyor musunuz ki? Cumhurbaşkanı adayını açıklayalım da emeklilikte yaşa takılanları konuşmayalım istiyorlar. 3600'de usulsüzlük yaptılar, konuşmayalım istiyorlar. İntihar eden polisleri konuşmayalım istiyorlar. Kadro vermedikleri şehit kardeşlerimizi ki 3 tanesi de dün akşam şehit oldu, Allah mekanlarını cennet etsin. Uzman çavuşlara kadro vermediler, sözleşmeyi kaldırın diyoruz, konuşmayalım istiyorlar. İşsizliği konuşmayalım istiyorlar. Pamuk geçen sene 25 liraydı, bu sene 14 liraya satılıyor, konuşmayalım istiyorlar. 1 kilo zeytinyağının maliyeti 100 lirayı geçti, konuşmayalım istiyorlar. Etin fiyatını kaşar peyniri geçti, konuşmayalım istiyorlar. Aydın'da ev kiraları 6 bin lirayı aştı, konuşmayalım istiyorlar. Asgari ücretle değil, 10 bin lira maaş alsa da insanımız geçinemiyor, konuşmayalım istiyorlar. Elektrik, doğalgaz faturaları ödenmiyor, konuşmayalım istiyorlar. Gübrenin tonu 15 bin lira olmuş, konuşmayalım istiyorlar. Ne konuşacaklar? Adayı belirlersek boyu kısa, saçı kel, ayağı topal. Bunu konuşmak için aday istiyorlar. Onun için hiçbir acelemiz yok. Ama ikinci bir oyun kurdular şimdi. Aman ha diyorlar, dikkat edin, iyi bir aday bulun. Aday şu olursa diyorlar kazanamazsınız. Recep Tayyip Erdoğan kazanır. Son günlerde moda haline geldi. Birileri öyle bir piyasa yarattı ki Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa kazanamaz. Aday Kemal Kılıçdaroğlu olur olmaz. Altılı masada alınacak karara saygımız var. Başımızın üstünde yeri var kararın. Ama Kemal Kılıçdaroğlu kazanamaz diyene hep beraber soralım. Kemal Kılıçdaroğlu niye kazanamaz? Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkeyi parsel parsel sattı da mı kazanamaz? Kemal Kılıçdaroğlu'nun oğlunun gemicikleri mi var da Kazanamaz. Kemal Kılıçdaroğlu kul hakkı yedi de mi kazanamaz? Kemal Kılıçdaroğlu andımızı kaldırdığı için mi kazanamaz? Kemal Kılıçdaroğlu ne mutlu Türk'üm diyene demeyi yasakladığı için mi kazanamaz? Kemal Kılıçdaroğlu hırsızlık mı yaptı, onursuzluk mu yaptı, şerefsizlik mi yaptı da kazanamaz? Bu oyuna gelmeyin. Bu tezgaha düşmeyin. Efendim, Kemal Bey değil de başkası aday olursa kazanır. Oy verecek mi? Yok, ben CHP'ye veremem. Oğlum sana ne lan bizim adaydan o zaman? Sen zaten vermeyeceksin ki. Sen zaten vermeyeceksin ki. Sana ne lan? Ben CHP'ye veremem. Abi bizde alışkanlık yaptı, biz veririz. 2014'te biz bir CHP alışkanlığımız var Sayın Genel Başkanım, değil mi? Bir Ekmelettin amcayı beraber destekledik. Dolayısıyla bizde alışkanlık yaptı, veririz biz. Ama CHP'ye veremeyiz diyene sorulması gereken şey şu değil mi? Hayırdır? CHP mi seçime giriyor tek başına? CHP'nin yanında Saadet Partisi var. Deva Partisi var. Gelecek Partisi var. İyi Parti var. Demokrat Parti var ve Yüce Türk Milleti var. İşte bunları rahatsız eden bu, onun için bu oyuna gelmeyelim. O sebeple dilleri bozuldu. Sanayi Bakanı bir tane Trump var. Abi yılda bir kere meclise geliyorlar. Bekir Bozdağ, Süleyman Soylu. İş bitirme karnesi. Habire saldırıyorlar. Allah'tan bu CHP'lerle HDP'lere saldırıyorlar. Başkanımla biz kurtarıyoruz yani. Bizi görmeyi görmüyorlar. Ama adamların işi gücü saldırmak. Abi böyle saldırarak olmuyor. Hakaretle bu iş olmuyor. Küfrederek, hakaret ederek bir yere varırsa benim varmam lazımdı. Abi ben iyi küfrediyordum. Olmuyor. Şimdi bana Armağan Çağlayan sordu. Ya sen niye Demokrat Parti'ye geçtin dedi. Daha başka partiler var. Abi bir baktım hepsine sövmüşüm dedim. Bir sövmedim Demokrat Parti kalmış dedim. O zaman ne yapacaksın? Öpeceğin yüze tükürmeyeceksin. Recep Tayyip Erdoğan'a ithaf olunur. Öpeceğin yüze tükürmeyeceksin. Recep Tayyip Erdoğan darbeci Sisi deyip de Sisi'yi öpmeyeceksin. Ve bu muhalefete de bu kadar hakaret etmeyeceksin. Onun için değerli arkadaşlar, aman oyuna gelmeyin. Aman gelmeyin. Filancıya aday yaparsa oy vereceğim. Siz yalancının değil, o anlar. Yalancının değil, o anlar. Oy verecekleri falan yok. Ha bu seçimi kazanacak mıyız? Ben gönül rahatlığıyla diyorum kazanacağız. Allah'ın izniyle bu seçim bizim. Çok basit bir hesap sunacağım size, her yerde anlatın diye.
2018 24 Haziran. Türkiye'nin %50'si Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermedi. %50'si. Ben verdim ama tabi bu arada. Öyle bir günahım var. %50'si oy vermedi. O %50'den Mehmet Ali Çelebi ile sizin Nazilli'li Kürşat'ı çıkarsan bir tane giden yok karşıya. Ama ben de dahil milyonlarca insan haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diye Millet İttifakı'na katıldı. Demek ki neymiş? O %50 Allah'ın izniyle %65 oldu. Onun için hiç dert etmeyin, hiç üzülmeyin, yeise kapılmayın. Neymiş efendim? Bunlar ne yapar yapar, seçimi kaybetmemek için her şeyi göze alırlarmış. Sadat varmış, dadat varmış. Silah dağıtmışlar, bomba dağıtmışlar. Oğlum hiç öyle bir yola girmeyin. Bizim ordular tavuk tarlaya girdi diye tüfeğle birbirine vuruyorlar. Siz kazara böyle bir işe girerseniz, yani <laughs> Aydın'ın efeleri bu cumhuriyeti nasıl kurtardı? Nasıl Türkiye Cumhuriyeti Devleti oldu burası? Onun için hiç korkmaya, reise, beyise gerek yok. Allah'ın izniyle biz kazanacağız. Kazanmak için birlik ve beraberlik olacağız. Birbirimize inanacağız, güveneceğiz. Biz altılı masaya güveniyoruz. Altılı masanın liderlerine güveniyoruz. Arada yazıyorlar. Efendim altı tane lider bir araya gelip onlar mı karar verecek? Bizim görüşümüz yok mu? Bunu diyen ve yazan da emin olun art niyetle. Ya biz zaten görüşümüzü, yetkimizi, vekaletimizi bu altı lidere verdik ya. Bu altı lideri kongrede genel başkan seçtik. 1200 delegenin oyuyla, milyonlarca delegenin oyuyla seçilen delegeler geldi, bunları genel başkan seçti ya. Biz bunlara vekalet verdik ya. Şimdi bu durumda şöyle mi diyelim? Millete sorulmayacak mı? O zaman Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'de enflasyon %85. Böyle de düşük bir enflasyonumuz var değil mi? TÜİK rakamlarıyla değil mi? Pinokyo TÜİK rakamlarıyla. Recep Tayyip Erdoğan vergi harçlarını, damga harçlarını %122 yaptı. Sordu mu size? Recep Tayyip Erdoğan köprü yaptım, tünel yaptım diyor. Deli dumrul gibi geçenden de alıyor, geçmeyenden de alıyor. Sordu mu size?
Recep Tayyip Erdoğan bakanları görevden alırken gece yarısı affettim diyor. Nasıl affediyor ya? Affetmek yetkisi Allah'ın değil midir? Allah'a ait değil midir? Affettim diyor. Sordu mu size? Milletvekilleri sordu mu size? Nazilli Belediye Başkanı Kürşat AKP'ye giderken Nazilli diye sordu mu? Oy verene sordu mu gidiyorum diye? Şimdi dönmüşler bize akıl veriyorlar. Oğlum aklınızı kendinize saklayın. Bizim aklımızın zekatını versek size 40 yıl yeter. Onun için kendinizi hiç yormayın. Değerli aydınlar, tekrar son olarak şunu diyorum. Fitneye, fesata, gıybete, dedikoduya itibar etmeyin. Demokratlar, kenetlenin. Abi ben 2 yıllık demokratım, sizin 50 yılınızı katladım lan, size ne oluyor lan? Bakıyorum eski demokratlara, ben diyor yaşlandım, emekli oldum diyor. Ya nereye emekli oluyorsun ya? Çocuğunun, torununun geleceğini satmışlar. Kandil'deki Murat Karayılan denen bunamış 70 yaşında devleti yıkmaya çalışıyor. Cemil Karabayık denen hain 70 yaşında devleti yıkmaya çalışıyor. Sen Aydın'da diyorsun ki ben yaşlandım, emekli oldum. Öyle yama yok. Çocuklarımız için, torunlarımız için ölene kadar Cumhuriyet, ölene kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti. O zaman yaşlandık derseniz Menderes size hakkını helal etmez. İdam sehpasına gittiğinde son sözü sorulduğunda ben kendimi millete emanet ettim diyen Menderes'in yüzüne bakamazsınız. Galip Hoca'nın yüzüne bakamazsınız. Fatin Rüştü Zorlu'nun, Hasan Polatkan'ın yüzüne bakamazsınız. Bu ülkeyi baştan başa imar eden Barajlar Kralı Çoban Sülo Süleyman Demirel'in yüzüne bakamazsınız. Rahmetli Turgut Özal'ın yüzüne bakamazsınız. Onun için ne yapacağız? Bıkmak yok, yorulmak yok. Ne diyor rahmetli İsmet İnönü? Namuslular, namussuzlar kadar cesaretli olmadığı müddetçe şikayet etmeye hakkı yoktur. Öyleyse ne yapacağız? Şikayet yok, mücadeleye devam. Başaran biz olacağız. Şair diyor ya, Sakarya saf çocuğu masum Anadolu'nun, divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız.
Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız, rengimize baksınlar kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğrulmuşsa bizi kader, aldırma bu dünya böyle gelmiş böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz, sen kıvrıl, ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi yapan var ya, yüzüstü çok süründün. Ayağa kalk Aydın, ayağa kalk demokratlar, ayağa kalk Türkiye. İnşallah ilk seçimlerde 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'ndan olacak ve 13. Cumhurbaşkanı ayrıştırmayan, ötekileştirmeyen, o saray denen ucubede değil, sarı saçlı Mustafa Kemal Atatürk'ün Çankaya Köşkü'nde oturan şerefli bir dava adamı olacaktır. Ve hep birlikte son olarak buradan şehitlerimize, Kuzey Irak'ta, Suriye'de, Güneydoğu'da can veren şehitlerimize hep birlikte haykıralım. Ne mutlu! Ne mutlu! Ne mutlu! Allah Türk milletini korusun ve yüceltsin. Sağ olun, var olun.